Evet.
Anlatayım mı? Sayın Balıkesirler, Balıkesir Kuvayi Milliye şehridir. Pelvanların, akıllıların şehridir. Atatürk bin dokuz yüz yirmide yirmide Mehmet Akif Ersoy'u yolluyor. Paşa Camii'nde hutbe veriyor Mehmet Akif Ersoy. Kuvayi Milliye lideri yardımcısı. Atatürk de yirmi üçte giriyor. Zağanos Paşa'da hutbe veriyor. Hutbe vatan için. Kuvayi Milliyecileri topluyor. İstasyonu açıyor. İstasyonu devletle istasyona, istasyona diyor altı tane giden cadde yapın diyor. Bizim Balıkesirler bu emre uymuyorlar. Bir tane cadde yapıyor. O caddenin ismini de Milli Kuvvetler Caddesi koyuyor. Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Konsey Başkanı Maraşal Fevzi Çakmak Orgeneral. Atatürk o zamanlar Yarbay rütbesinde. Çocuk diyor bu cumhuriyeti beraber kuralım. Bir bakıyor dosyalara, Kurmay Yarbay Atatürk'ün fikirlerini beğeniyor. Beraber diyor Türkiye Cumhuriyeti'ni kuralım. İstanbul hükümeti var. Bir de dört sene, dört sene de Ankara hükümeti. Yunanlılar, Yunanlılar Polatlı'ya geldi diyorlar. Şükrü Bey.
Bir dakika.
yirmide Başbakan Şükrü Bey diyor ki
Sen de çek, sen de çek. Ya yardım et amca.
Şükrü Bey, Yunanlılar diyor, Yunanlılar Balıkesir'e geldi diyor. Şey, Polatlı'ya geldi. Meclisi Kayseri'ye taşıyalım. yüz elli sekiz tane milletvekili, bir tanesi de Balıkesir'den. Tuttuğunu getir. Balıkesir akıllılar şehri diyorlar. Tuttuğunu getir, milletvekili yapalım. Hepsi akıllı Balıkesirler.
Hmm.
Ondan sonra Diyaba, Tunceli milletvekili çıkıyor. Meclise konuşma yapıyor. Biz buraya ölmeye geldik, Cumhuriyeti kurmaya geldik.
Şunu anlat. Şunu, şunu, şunu.
Biz diyor Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmaya, Diyaba, Tunceli Diyaba, tarihte Diyaba vardır, Diyaba. Şimdi onun torunu C H P milletvekili. Sayın Balıkesirler, Milli Kuvvetler Caddesi'ni yere yazmışlar. Yere yazmışlar. Bütün insanlar da, acısı da, hocası da buradan geçiyor. Umur Bey Camii İmamı Adil Bey de buradan geçiyor. Basıyor geçiyor buraya.
Oynama Allah. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Yayın yapıyoruz. Adil Bey, Umur Bey Camii İmamıdır. Atatürkçüdür. Atatürk'ü çok sever. Hep dua eder ona. İmamlarımızı hepsini Atatürkçü olmalarını istiyorum.
Şu reklamlar gelirse bunun üzeri bunu anlat iyice.
Bu Milli Kuvvetler Caddesi efendim, devlet demir yollarını açmaya geliyor Atatürk. Açmaya geldiğinde, açmaya geldiğinde diyor ki bu Milli Kuvvetler Caddesi gibi devlet demir yollarına altı cadde yapın diyor. Altı tane cadde.
Hı.
Bu Milli Kuvvetler Caddesi arkadaşlar Balıkesir'den, liseden on üç on dört yaşında çocuklar Çanakkale Savaşları'na katıldı. Bu çocuklar orada hepsi telef oldu, şehit oldu. Bu caddeye de onun için Milli Kuvvetler Caddesi verildi. Ama bu, bu yerler altında şimdi vatandaşlar ezerek geçiyor bunu. Hacısı da, hocası da, öğretmen de. Ne analiz yapıyorlar bu caddeye ya? Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Başka? Bir daha.
Böldürtmeyiz.
Allah.
Balıkesir Ovası, bozkurtların yuvası. Bozkurtlar ölmez. Vatan bölünmez.
Bir daha Allah Allah.
Balıkesir Ovası, bozkurtların yuvası.
Yok.
Oo! Oo! Duy Balıkesir sesime. Duyun, duyun.